Come with me now. Walk with me now. I'm gonna take you down. Walk with me now.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Eksantrik Gaming'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Division oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz oyuna geçen gün bir güncelleme geldi. Bu güncelleme ile oyun survival oldu arkadaşlar. Bu girdiğim bölüm sadece survival, onu belirteyim, yani tamamen öyle bir survival diye bir durum yok. Bu bölümden arkadaşlar survival oynayabiliyoruz. Şimdi survival'dan bahsedeyim. Bir Rust'taki Battle Royale'i düşünün. Bir H1Z1'i düşünün, King of the Kill. Yani onun gibi olmuş arkadaşlar. Oyunun başında helikopter var arkadaşlar. Helikopterle bir tane antivirüs viral, yani antidot gibi bir şey elde etmek için herhalde bunu almaya gidiyoruz Dark Zone bölgesine. O bölgede arkadaşlar tabii ki oyunda NPC'ler var. Onlarla çatışıyoruz. Gerekirse PvP, gerekirse PvE şeklinde girebiliyoruz. Size hemen göstereyim. Şimdi matchmaking bakalım. PvP ve PvE var arkadaşlar. PvE'de herkes tek başına yine ya da takım olarak giriyorsunuz. Ama birbirinize çatışamıyorsunuz. PvP zaten belli. Birbirinize çatışarak oyunu ilerliyorsunuz. Biz arkadaşlar PvP oynayalım. Şimdi arıyor arkadaşlar maçı. O arada takımınızı, yani adam gelebiliyor, yani oynamak isteyenler takım olarak eklenebiliyor. Sağda yazıyor. Belki gelir, bilmiyorum artık. O şekilde de oluyor arkadaşlar. Benim 3-4 kere deneme şansım oldu. Gördüğünüz gibi %61 gibi bir şey yazıyor zaten. Herhalde tamamlayamayacağım gibi de bir durum var yani. Ne diyor? Haftalık bilmem ne. Neyse. Şimdi arkadaşlar oyunda hiçbir şeyimiz yok. Sadece hazmat giysimiz var. Oyunun kendisinin verdiği. Ve onunla başlıyoruz. O verdiği elbiseyi arkadaşlar sürekli geliştirebiliyoruz. Sağdan soldan loot yaparak. Ondan sonra silah yapabiliyoruz parça bularak. Ondan sonra yiyecek buluyoruz. Bir de ilaç buluyoruz. İlacı niçin buluyoruz arkadaşlar? Oyunda helikopterin düştüğü bölge hastalıklı bölge. Tabi haliyle helikopter düşünce de üstümüz başımız parçalanıyor ve hastalığa maruz kalıyoruz. Hastalık ilerliyor evre evre. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü evre olarak. Ve bu evreler atladıkça arkadaşlar hapı geciktirdiniz mi veya iğne bulmayı geciktirdiğinizde hastalık sizi daha çabuk öldürüyor. Ve süre kısalıyor. Böylelikle oyun sizin için hastalıktan bitiyor. Kit de var arkadaşlar. Onun dışında yine yetenek ağacı var. Yani o taretti, yere kit kurma bilmem ne. Onları biliyorsunuz. Hani genel klasman kullandığımız şeyler, yani bombalar bilmem neler. Hepsi var. Onun dışında Şimdi buradaki herkesin leveli, Gears puanı falan var. Bu oyun içinde etki etmeyecek arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Herkes sıfır level gibi o bölgede oynayacak. Yani o çok güzel olmuş yani. Adamın silahı bilmem nesi her şeyi var. Sen gel orada üstünlük kur. O yok yani. Güzel olmuş bu olay.
You feel like taking on a tough one?
Şimdi abi aramaya devam ediyor. Oyun direkt bir binanın içinde başlıyor. Takım arkadaşınız varsa o da sizinle birlikte takılıyor. Lootları herkes kendisi alıyor. Mesela şurada bir tane kutu gördün. Onu lootluyorsun. Sen aldın ya, takım arkadaşın onu alamıyor. NPC'lerden de bir şeyler düşüyor arkadaşlar. Giysi olsun, silah olsun, bomba olsun, kit olsun, hepsi düşüyor. O şekilde ilerleyeceğiz şimdi. Bakalım oyunu bulsun bize de bir. Girelim şöyle biraz takılalım. Oyun biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Bir King of Kill veya işte bir Rust Battle Royale kadar kısa sürmüyor. Çünkü oyunda haritaya atılan oyuncu sayısı 24 arkadaşlar veya 24 takım, bilmiyorum artık. Ve haritada oldukça büyük yani. Düşünün yani karşılaşmanız biraz sonlara doğru. İlk baş bir lootlarla uğraşıyor herkes. Karşılaşırsak öldürürüz veya öldürülürüz. O şekilde olacak. Bayağı bir uzun sürüyor anlayacağınız oyun başlarda. Bu arada hala maçı bakıyor. Oyun şu an Steam'de arkadaşlar, biliyorsunuz Kara Cuma indirimi var. 80-90 liraya elde edebilirsiniz. DLC'si 40 lira. Bu gelen DLC. Artı Underground DLC'si var. Yeraltı metroda geçen hikaye. Oyunu Gold Edition olarak alırsanız tüm DLC'ler size bir yıl boyunca bedava. 12 ay boyunca çıkacak tüm DLC'ler bedava. Ben oyunu zaten çıktığı gün almıştım ve Gold Edition olarak hiçbir DLC'ye para vermedim.
Agent, I need you to take care of a problem.
Ve bu da benim hoşuma gitti yani. İyi ki de almışım. Sezon pass olsun, Underground olsun, Survival olsun. Birkaç tane de giysi paketi verdi. Hepsi bedavaydı. Yani iyi. Biraz paket tuzlu fiyatta ama yani olsun, sorun değil benim için. Şimdi abi şu bulsun da ya, hala arıyor ya. F'ye bir basayım. Bakın burada 4 takım da oluşturabiliyorsunuz. Yani bu aranıyor diyor. Gelen olursa gelir. Gelmezse zaten başlayacak. Termal. Bu arada şurada bunlar değil. Şurada silah falan satılıyor arkadaşlar.
Al's my new favorite customer.
Yeraltı. Underground bölümü burası ayrıca. Onu da size söyleyeyim. Burada silahlar falan. Phoenix puanlarım var. Onları harcamayacağım. Şurada şey var. Nerede o?
Abi 229'luklar açılmış bana ya. Vallahi çok süper oldu. Gears puan. Hep 170'lerde ezik gibi takılıyordum.
Saw you didn't see anything you liked.
Hiç doğru dürüst çıkmıyordu. Şuraya bir bakayım. Şunu alacağım ben. Nerede o? Ha bu. M6, M870 Express Blueprint. Yapımını öğreneyim de sağlam silah yapacağım. Nereden geliyor? Şuradan geliyor. Oo, burada arananlar var. Abi kağıtlar oynuyor ha. Bir de arkadaşlar oyunda mesela kar falan fırtınası var. <coughs> Survival'de. Sadece hastalık ve NPC'lerden değil, oyundaki soğuk hava şartları da bizi etkiliyor. Yani giysi yapmamızın büyük amacı o yani. Eksi 40, eksi 50 derece bir hava var dışarıda ve bu barı gösteriyor. Soğukluk, sıcaklık barı. O bittiği an canınızdan gitmeye başlıyor. Ama giysi yaparak, kalın giysiler elde ettiğimiz fabriklerden onlarla giysilerimizi yaparak daha kuvvetli soğuğa yalıtkan giysiler elde ederek soğuktan korunuyoruz arkadaşlar. Sen kimsin lan? Şşş. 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 Sen kimsin? Teslim alıyorum. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Abi bunun araması biraz uzun sürebilir. Ben buraya geçiyorum. Çünkü takımım falan yoktu. Takım arama olayları falan var. Takımı bulsun arkadaşlar. Devam edeceğiz birazdan. Evet arkadaşlar, giriyoruz şimdi.
Better get yourself into a hazmat suit, Agent.
Takım aramayı kapattım. Takım arama yapınca hemen bulmuyor arkadaşlar.
We just got word that the experimental antivirals lost in the dark zone have been located.
Takım arama takımınızı oluşturduktan sonra deneyin arkadaşlarınızla.
There's no time to wait. You and a team need to go secure them right now, or someone else will.
Şu an video var arada. Bahsediyor yani şu an. Biz bir ekibiz ve helikopterle antivirüs virali bulmaya gidiyoruz.
Come on, move it! We don't have much time. We need to be in the air before the storm hits.
Dark Zone bölgesine ama nasıl gidemiyoruz onu göstereyim şu an.
But we've got a storm coming in. They say it'll make Sandy look like a snowball fight. We're locking the base down for the duration, and Rhodes says the weather might bork all our comms, so we can't count on being in contact.
Hold on. We'll be there soon.
Just get there before the storm really hits. And listen, do whatever you need to do to get back alive.
Şu oyunda araç sürümü olsa ne güzel olur. Aha.
You're needed. Lau out.
Tabelanın azizliği diyelim biraz. H1Z1'de direkt paraşütten atıyordu. Bunda en azından video giriyor. H1Z1 şöyle bir şey yapsa ne güzel olur. Ama onda amaç belli yani. Düş, helikopter mafiş. Düştük abi. O kanama da var. Ve bir ev kapısı.
Ha, maskeyi de çıkardık. Öleceksen öl diyor yani. Uf, PvP arkadaşlar. NPC'ler, hastalık, soğuk hava, karşı oyuncular ve Dark Zone'un zorluğu. Ve başlıyoruz. Aa, kilisede başladık abi. Var mı böyle bir şey ya?
Warning. Immune response detected.
Burası hideout olarak geçiyor arkadaşlar. Hideout yani şey.
Infection imminent.
Hideout oluyor muydu? Aynen hideout. Buralarda craft falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Craft yerleri mevcut. Bakın burada. Hemen size göstereyim kısaca, zaman kaybetmeyelim. Burada filtre yapmamız lazım. Bu filtreyle Dark Zone bölgesine gireceğiz. Giysiler falan, silahlar, cartlar, curtlar, gördüğünüz gibi yetenekler bilmem neler. Şimdi abi buradan hemen çıkalım çünkü burada bir şey var mıydı burada? Ha, şurada kit var, bir saniye. Şunu da göstereyim. Painkiller var arkadaşlar. Hapı aldık. Bu bizim virüsü ilerleyişini engelliyor biraz. Geciktiriyor öyle diyeyim size. Fabrik güzel. Daha bir şey var mı burada? Yok abi. Hemen buradan uzayalım. Şöyle haritayı da göstereyim size. Burada başladık. Şimdi böyle ilerleyeceğiz. Şu tarafa doğru gidelim abi. Bak şimdi dışarıda neler bizi bekliyor gençler. Hoppala. Eksi 33.
Detecting lowering of core body temperature.
Bir tane de tabancamız var arkadaşlar.
Threat of hypothermia increased.
En azından tabanca var yani. Aa, buralarda bir şey vardır. Ba ba ba. Bu arada bakın araçlara dokununca karmar düşüyor abi. Çok güzel olmuş. Onu da iyi düşünmüşler. Güncellemelerle oyun tadından yenmeyecek hal alıyor da. Abi buralarda bir şey yok mu ya? Oo, çatışmalar başladı. Bir NPC'den bir keleş meleş düşürürsem 10 numara olur gençler. Bu arada soğuk bak vuruyor, görüyorsunuz değil mi? Aa, burada hala soğuk var. Şöyle eve gireyim. Bakın soğuk geçiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Sağ üstte bir bar var. O ilerliyor. Burada kesin bir şeyler vardır ya. Şu çanta. Abi biri bu çantayı yağmalamış mı lan? Dibimde biri mi var yoksa? Ana burada hiçbir şey yok. Şu alt kata bir inelim. Oğlum
Body temperature dropping below normal levels.
her şey bizi etkiliyor ya. Soğuk, hastalık. Bir de arkadaşlar bar çıkacak birazdan. Buralarda bir şey var mı? Yok abi. Burada hideout. Bir girelim bakalım. Bir iki bez parçası falan çıkıyor. Buralarda craft yapıyorsunuz arkadaşlar. Buralar craft bölgeleri.
Nerede hani craft masası? Şurada herhalde. Aynen, craft masası bu. Şu çanta manta yok mu abi, bir çanta? Aha. Bak burada patch notları gösteriyor. Nasıl hayatta kalacaksınız falan diye. Bunu geç abi. Her hideout'ta var. Aha çanta, gel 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 gel. Hop bir painkiller daha. Virüs biraz bizi az etkileyecek. Ya etkileyecek de iki tane hapımız var bakın. Sağda iki hap var. Oo, şunu kaçırmayalım. Fabrik. Aynen. Bakayım bir şey yapabiliyor muyum bu arada? Şöyle giysi falan. Aa, yapılıyor. Ne yapalım? Atkı yapalım. Atkı 4 derece koruyormuş bizi. Hemen abi şuradan aparanstan zaten takmıştım. Ekip dedim zaten. Hadi dışarı çıkalım. Bu bölgelerde arkadaşlar hiç denk gelmedim yani. İki kişi aynı eve girebiliyor muyuz? 20 kişi kaldı bu arada.
Core temperature has dipped below optimal levels.
Aa, virüs etkiliyor. Bir tane hap içelim.
Alert. Infection progress halted.
Abi loot'u çok sağlam yapmam lazım. Gerekirse NPC öldüreceğiz arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Fırtına kopuyor zaten. Aha bir tane daha. Ver abi. Hapı bayağı doldurduk. Ha bir de arkadaşlar bu tenekelerin yanına gelince ısınıyorsunuz bak. Ama pek kalmayın yani PvP'de. Ölebilirsiniz. Sonuçta adamlar...
Drop in core temperature detected.
Aa, hadi. Oo. Gear setlerden buluyoruz bu arada. Normal oyunundaki her şey var arkadaşlar burada da. Ver abi kit. Çok güzel. Çok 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 güzel oldu. Şu an kimsede tüfek olduğunu düşünmüyorum. Şu yukarı bir bakalım abi hemen. 20 kişi kaldı bu arada. Biraz önce gösterdi. Aha. Elektronik. Yani fena değil. Parçaları seri seri toplayacaksınız. Hiç düşünmeden alın. Bunların hepsi lazım olacak. Oo, mavi tuz çok güzel. Tuz biraz sıkıntılı arkadaşlar. Tuz bulmak. Direkt çıktı. Şu çanta açılmıyor abi. Buradan gidelim. Oo, soğuğu yiyeceğiz. Abi şurada teneke var. Gel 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 gel. Hemen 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 can gitmeden. Oh, son anda. Son anda eksi 2 canımız var. Ay, soğukluk korumamız var. 40 derece hava. Eksi 40. Ama şu an işlemiyor sıcağın yanında olduğumuz için. Ölen ölene oluyor biraz da.
Detecting lowering of core body temperature. Threat of hypothermia increased.
Buraya geldik zaten. Şimdi abi şu ileriden sağa dönelim biz. 18 kişi kaldı. Abi bunlar ne? Çatır çatır döküldü be.
Abi. Polis arabaları falan hep donmuş. Aa, bu içeride bir şey var. Nereden gireceğiz buraya? Şuranın girişi nerede? Ön tarafta mı acaba? Yok be. Şuna bakalım. Bu arada sağa sola bakın arkadaşlar. Ya denk gelmeyecek diye bir şey yok. Denk menk gelir. Aha ver. Atkı 14 derece koruyor. Bir eve sığınmam lazım artık. Ha, burada bekleyebilirim biraz. Şu şeyi takalım hemen, atkıyı. Hı, tak abi, bu biraz daha iyi koruyor. Bu arada bir tane Gears düşürmüştük. Yok abi, bu iyi değil. <coughs> Evet, birini öldürdük.
Warning. Infection detected.
Evet. Abi bunun her şeyini alabiliyorsunuz.
Core body temperature drop.
Adamın tüfeği vardı herhalde lan. Bakın o kiti gördünüz mü? Nasıl hayat kurtardı. Adamı öldürdük be. Abi. Bunda bayağı da zımbırık varmış lan. Şunlara bak. Ver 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 ver. Güzel abi. Gear setini aldık adamın. Hadi beyler. Güzel bir başlangıç oldu. Tools. Oğlum ondan silah çıkmadı mı ya? Sanki tüfek vardı değil mi onda gençler? Aa dur dur dur. Bu arada haritada böyle basınca adamın öldüğü yeri gösteriyor. Loot'unu gidip alabiliyorsunuz. Buraya birileri damlayabilir. Şurada biraz daha ısınayım. Tamamdır abi, bas. Kafaya çalışacaksınız bir de arkadaşlar. Adam vücudumu taradı büyük ihtimal.
Detecting lowering of core body temperature. Threat of hypothermia increased.
Ve benden daha sağlam loot yapmıştı. Lan! Ah be, öldüm ya. Tüh!
Cascading trauma detected.
Kalkamadık.
Life signs not found.
Tüh anasını satayım. Bu arada arkadaşlar PvP bu. PvE olsaydı şeydi. Biri sizi gelip kaldırabiliyordu. Bak. Bu tamamen öldürdü ama. Büyük ihtimal öyle oldu. Bunda şey oluyor. Ya sizi kaldırıyor ya sizi öldürüyor. İkisinden biri oluyor.
Abi kitim var sanıyordum da şey varmış, hap gibi bir şey varmış. V'ye bastım da işlemedi. Sorun değil. Şimdi ikinci oyuna geçeriz arkadaşlar. Bu biraz kısa sürdü. Class Survival. Bu arada bayağı bir ilerlerseniz şey atıyor size, kutu falan atıyor. Sağlam itemler çıkıyor tabii ki. Bir de Dark Zone bölgesinde bulduğunuz itemleri burada zaten yazıyor. Onları da elde edebiliyorsunuz. İki tane adam arka arkaya geldi. Bir tane kitim vardı. Arkadaşlar Division'ın sonuna geldik. Zorlamayacağım birinci olmak için. Çünkü bayağı bir uzun sürüyor.
I got stuff that'll save your life.
Uzun sürdüğü için de sıkılabilirsiniz. Bir arkadaş grubumuz vesaire olsa belki öyle bir deneme daha yaparız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın arkadaşlar.